Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ine kassah. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, fıkıh dersimizin 3. dersindeyiz. Dün oruçla alakalı orucun tanımı, kimlere farz olduğu, edasının vücubunu ve edasının sıhhatini, yani oruç vazifesi yerine getirildiğinde ne şartlarla kabul olacağını işlemiştik. Bugünkü dersimizde inşallah Teala orucun kısımlarına değineceğiz. Kaç kısım, kaç çeşit oruç vardır? Biz bunları bu dersimizde işleyeceğiz. Daha önceki dersimde ifade ettiğim gibi esas aldığımız kitabımız El-Lübab fi Şerhil Kitab, Kuduri'nin şerhi, Abdülgani El-Guneymi El-Meydani'nin telif etmiş olduğu çok güzel bir şerh. Onu esas alıyoruz. Fakat ben burada önümde yine çok değerli olan bir kitap, Merakil Felah fi Şerhi Nuril İdah, yani Nurul İzah'ın şerhi olan ve Şürümbülali'nin yazmış olduğu, telif etmiş olduğu, sadece ibadet kısmından bahseden değerli bir kitaptan da istifade edeceğimizi söylemiştim. Yine bugün Lübap'ta işlenmesine ihtiyaç duyulmayan, belki de gereğinin duyulmadığı konulara buradan da temas etmeye çalışacağız. Yine Nurul İzah kitabımızdan dersimize devam ediyoruz inşallah. وَيَنْقَسِمُ الصَّوْمُ اِلَى سِتَّةِ أَقْسَامٍ. Oruç 6 çeşittir. 6 kısım oruç vardır.
Fardun birinci kısım farz oruç ve vacibun ikinci kısım farzdan bir derece düşük olan vacip oruç. Ve mesnunun üçüncüsü sünnet oruç. Ve mendubun dördüncüsü mendup oruç. Ve neflun beşincisi nafile ve mekruhun altıncısı tutulması mekruh olan oruç olmak üzere altı kısımdır. Biz bu kısımları inşallah şimdi teferruatlı bir şekilde izah edeceğiz. Emmel fardu, farz oruca gelince fehuve savmu ramadane edaen ve kadaen. Farz oruç Ramazan orucudur kardeşlerim. İster vaktinde tutulsun, isterse bir sebepten ötürü vaktinin dışında kaza olarak yerine getirilsin. Ramazan orucu bütün mükelleflere farzdır. Ve savmul keffarat vel menzur fil azhar. Sahih görüşe göre, zahir görüşe göre kefaret oruçları da farzdır. Bir görüşe göre bunların vacip olduğu söylense de burada ayet-i kerime buyuruyor ki وَلْيُوفُوا نُزُورَهُمْ, emir sigasıyla nezirlerini yerine getirsinler buyurmaktadır. Demek ki usul alimlerimiz bu emir sigasından farzı almıştır. Çünkü emir sigası kat'i olarak bir işin yapılmasını ifade eder. Ve emmel vacibu, vacip oruçsa yani farzdan bir derece düşük. Yani terk edildiğinde tarikine, terk edenine cezayı gerektiren oruç. Terk edildiğinde onu terk edene cezai müeyyedinin uygulanacağı oruç olan vacip oruçsa fehuve qadâ'u mâ efsedehu min neflin. Diyelim ki bir insan nafile bir oruç tutmaya niyet etmiş fakat gün içinde onu tekrar bozmuş. İşte o oruç tekrar kaza edilmeli. O orucun kazası vaciptir kardeşlerim. Çünkü o insan kendini o oruca mecbur kıldı. Nafile oruç tutmak zorunda değil. Ama nafile orucu bozması nedeniyle tekrar o orucu iade etmesi mecburdur. Çünkü Amellerinizi batıl etmeyin, amellerinizi boşa çıkarmayın buyuruyor Cenab-ı Allah. Bu sebeple o ifsat edilen amelin tamamlanması vacip sayılmıştır. Ve emmel mesnunu, sünnet oruca gelince, yani Efendimiz Aleyhissalatü Vesselam'ın tutmuş olduğu farz ve vacip oruçlar dışındaki üzerine muazaba yaptığı, muazabet ettiği, tutmuş olduğu oruçlara ise onlar şunlardır. Savmu yevme aşura ma'at tasi'ih. Muharrem ayı Aşure gününün 9 ve 10. günüyle birlikte oruç tutulması. 9 ve 10. günüyle birlikte oruç tutulması da kardeşlerim sünnettir. Bunun büyük bir fazileti var. Zira Muharrem ayı Aşure gününde 9 ve 10'un oruçlu geçirirse bir insan, biiznillah geçmiş senenin küçük günahlarına kefaret olacağı bizlere hadis-i şeriflerde müjdelenmiştir. Ve emmel mendubu, mendup oruçsa, yani mendup fıkıh dilinde yapılması talep edilen, yapılması arzu edilen, istenilen manasına geliyor. Yapılmadığında ise yapmayan kişiye herhangi bir cezanın uygulanmayacağı bir ibadet türüdür. Mendup oruç ise fehuve savmu selâsetin min kulli şehrin. Kardeşlerim, her aydan 3 gün oruç tutmak. Her aydan 3 gün oruç tutmak. Kameri aylarımız zaten malumdur. Bu oruç ibadeti, hac ibadeti kameri aylara göre değerlendirilir. Kameri aylar yine şemsi aylar gibi 12 aydır. Bu aylarda günler takip edilerek her ay bu ayın ortasında 3 gün oruç tutmak menduptur. Sevilen, hoş görülen, yapılması talep edilen bir ibadettir. Ve yapana sevap yazılan bir ibadettir. Ve yundebu kevnuhel eyyamul biyid.
Her ay 3 gün oruç tutmak menduptur. Bununla birlikte o oruçları Eyyamul Bid diye isimlendirilen kameri ayların ve yesâlise aşar ve râbi'a aşar vel khâmise aşar 13, 14 ve 15. günü tutmak da menduptur. Her ay 3 gün oruç tutmak mendup olduğu gibi bu orucun 13, 14 ve 15. günlerinde, ayın 13, 14 ve 15. günlerinde tutulması da yine talep edilmiş, istenilmiş bir durumdur. Tekrar hatırlatayım. Kameri ayların 13, 14 ve 15'inde tutulması menduptur. Başka bir mendup oruç ve savmu yevmil isneyn vel hamis. Pazartesi ve perşembe oruçları kardeşlerim. Bizim halk dilinde bekar orucu diye geçen oruç. Pazartesi ve perşembe günü tutulan oruçta yine talep edilen, tutulması istenilen oruçlardır. Başka mendup oruç var mı? Evet. Ve savmu sittin min şevval. Şevval ayında, yani Ramazan'ın hemen akabinde gelen Şevval ayında ilk 6 günü de oruçlu geçirmek menduptur. Ramazan orucu kişiye farzdır. Onu eda ediyor ve Şevval ayının 6 gününde de oruçlu geçirirse ona yine sevabı yazılacaktır. Kendisinden bu talep edilmiş, istenilmiş bir durumdur. Burada bir mesele ortaya çıkıyor. O da şu. İleride de işleyeceğimiz üzere bayram günleri oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Bayram günleri oruç tutmak tahrimen mekruh, yani haram derecesinde mekruhtur kardeşlerim. Bunun sebebi de Cenab-ı Allah bayram günlerini Müslümanlara bir ikram ve lütuf olarak bahşetmiştir. O günlerde yiyip içmeleri, ziyarette bulunmaları istenilmiştir. Biz bu Cenab-ı Allah'ın ikramını elimizin tersiyle itip o günü aç ve susuz geçirip, yani oruç tutarsak bu uygun görülmemiştir. O yüzden bayram günlerinde oruç tutmak mekruhtur. Tahrimen mekruhtur. İşte Ramazan'ın akabinde gelen Şevval ayı nasıl olacak peki? Çünkü Şevval ayının ilk 6 günü diye zikrediliyor. Şevval ayının herhangi bir 6 günü olarak da nitelendirirse de burada evla olan Şevval ayının ilk 6 günü. Kardeşlerim, Şevval ayını oruç tutacak kişi, 6 gün oruç tutacak kişi bayram gününü atlayarak diğer günden başlamak üzere orucunu tutabilir. Zira Ramazan bayramı bir gündür.
Ve kullu savmin sebete talebuhu vel va'du aleyhi bis sünneti ke savmu Davud aleyhisselam. Ve mendup oruçlardan birisi de sünnet-i seniyede bahsedilmiş, öyle bir orucun varlığından bahsedilmiş ve tutulduğunda sevapla muamele edileceği söylenmiş olan oruçlar da yine mendup kısmına girer. Ne gibi? Davud aleyhisselamın orucu gibi. Kâne yasûmu yevmen ve yuftiru yevmen. Davud aleyhisselam bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de bu orucu en güzel oruç diye nitelendiriyor. Ve emmen neflü, mendup oruçtan sonra nafile oruç. Nafile her şeyin fazlası demek kardeşlerim. Her şeyin fazlası. Yani farz, vacip, mendup, sünnet dışında kalan oruçlar. Az önce saydığımız o kısımlardan herhangi birisi olmayan oruçlar nafileye giriyor. Yani bir kişi ben çarşamba günü bir oruç tutacağım diyor. Üzerinde bir vücub yok. Çarşamba günü hakkında oruç tutulması hakkında gelen bir hadislerde bir mesele de yok. Hadislerde ondan da bahsedilmiyor. Ya da diğer günler perşembe ve pazartesi hariç. İşte bugün de tuttuğumuz oruçlar nafile oruçlardır. Ve bunlara da yine sevap yazılıyor inşallah Teala. Ve emmen neflu fehuve mâ siva zâlike mimmâ lem yethbut kerâhiyetuhu. Sayılan oruçların dışında kalıp da mekruh olduğu söylenilmeyen oruçlar. Mekruh olduğu da söylenilmeyen oruçlar. Çünkü biz mekruh oruçları da az sonra işleyeceğiz. Ve emmel mekruhu fehuve kısmani. Mekruh oruçlara gelince o iki kısımdır. İki kısım mekruh oruç var. Mekruh ne demek? Mekruh, hoş görülmeyen, tutulması istenilmeyen, yapılması istenilmeyen herhangi bir fiil demektir. Oruçlardan mekruh olan kardeşlerim iki kısımdır. Mekruhun tenzihen, bir tenzihi mekruh, yani haramdan uzak bir mekruh. Ve mekruhun tahrimen, bir de tahrimi mekruh, yani harama yakın mekruh. El evvelu tenzihen, yani haramdan uzak olan mekruha gelince o kesavme aşura münferiden anit tasi'i.
Aşure gününde 9. günü tutmadan sadece Aşure gününün 10. günü, yani Muharrem ayının 10. gününde oruç tutmaktır. Neden mekruhtur? Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam Aşure gününde hem 9'u hem de 10'u birlikte tutmuştur. İnsan bu fiili terk ettiği için hoş görülmemiş, uygun sayılmamıştır. Ve thani, yani harama yakın mekruh olan oruçsa savmul ideyni, Ramazan ve Kurban Bayramı günlerinde tutulan oruçlar. Ramazan ve Kurban Bayramı günlerinde tutulan oruçlar tahrimen, yani haram derecesinde mekruhtur. Bunun hikmetini ifade ettik. Ve eyyâm-ı teşrik, ve aynı zamanda kurban günlerinde, Kurban Bayramı günlerinde bayram birinci ve 3 gün teşrik günlerinde, yani Kurban Bayramı'nda ilk 4 gün oruç tutmak teşrikle birlikte birinci gün bayram ve ilk sonrasındaki 3 gün yine nedir kardeşlerim? Tahrimen mekruhtur. Bu günlerde oruç tutmamak icap ediyor. Başka mekruh oruçlar var mı? Evet. Başka mekruh oruçlar da var. Bunları da ifade etmekte fayda var. Zira insan ibadetini de tertemiz yapmalı. Müslüman ibadetine de teşviş karıştırmamalı. Müslüman ibadetini de tam manasıyla mükemmel derecede yapmalı. Hele ben yapayım nasıl olursa olsun düşüncesiyle ibadet etmemeli. Zira ibadet Cenab-ı Allah'a yapılan bir fiildir. Cenab-ı Allah mükemmel olduğu nispetiyle kul da ibadetini mükemmel yapmalıdır. Buna gayret etmelidir inşallah. Ve kurihe ifradu yevmil cumuati. Mekruh olan oruçlardan biri de kardeşlerim, cuma gününü tek başına oruçlu geçirmek. Yani cumartesi tutmuyor, perşembeden de tutmuyor, yalnızca cuma gününü oruçlu geçiriyor. Bu da mekruhtur. Ve ifradu yevmis sebti. Cumartesi gününü de yalnızca oruçlu geçirmek. Yani cuma günü tutmamış, pazar da tutmayacak, cumartesi gününü, tek cumartesi gününü oruçlu geçirmesi de mekruhtur. Ve yevmin neyruz vel mehrecan. Nevruz ve Mehrecan bayramlarını da oruçlu geçirmek mekruhtur.
Neyruz, yani bizim söyleyişimizle Nevruz bayramı, ilkbaharın gelişiyle kutlanan ve eski Zerdüşt inancına dayanan bir bayramdır kardeşlerim. Mehrecan ise hem İran hem de Hindistan tarafında sonbaharın gelmesiyle Eylül'ün 16'sında kutlanan bir bayramdır. İşte biz bugünlerde de oruç tutmamalıyız. Neden? Çünkü bizim inancımızda ve kültürümüzde Nevruz ve Mehracan günlerinin bayram olduğu asla ve kat'a işlenmemiştir, söylenmemiştir. O günlerde oruç tutmak, bu bayramları tazime sebep olacağı için, önemsemeye sebep olacağı için, ona ayrı bir konum vermeye neden olacağı için yasaklanmıştır, mekruh kılınmıştır. Mekruh oruçlar konusunda bir parantez açacağız. Söyledik. Bayram günleri, teşrik günleri, cuma gününü tek başına, cumartesiyi tek başına, Nevruz, Mehrecan günlerinde oruç tutmak mekruhtur dedik. Peki, İlle en yuvafika adetehu. Burada bir istisna var. Kişinin adeti o günlere denk gelmişse bunda bir sakınca yok. Ne demek oldu? Bir insan Savmu Davud, yani Davud Aleyhisselam'ın orucunu tutuyor. Bir gün yiyor, bir gün tutuyor. Bir gün yiyor, bir gün tutuyor. Tuttuğu gün Cuma'ya denk geldi. Devam edecek. Herhangi bir sakınca yok. Tuttuğu gün Nevruz bayramına denk geldi. Herhangi bir tazim, herhangi bir ayrıcalık o günlere gönlünde taşımaksızın Nevruz gününde oruç tutmasında bir sakınca yok. Tuttuğu gün Perşembe günü orucu tutuyor, Mehrecan gününe denk geldi. Mehrecan bayramına denk geldi. Yine Perşembe günü oruç tutmasında sakınca yok. Zira o kişi herhangi bir tazim ve düşünceden dolayı değil, sadece kendine has bir adeti icra ettiği için o günde oruçlu bulunacak. Bu durumdan kerahetten kurtulacaktır. Ve kurihe savmul visali ve lev yevmeyne. Savmu visal, yani iki iftarı bir etme. Yani iki gün üst üste aç kalıp iftarı ikinci gün açma, orucunu ikinci gün açma, yani iki günün orucunu bir etme olarak nitelendiren savmu visal de neydir? Mekruhtur. Neden? Çünkü kişiyi yorgunluğa, bıkkınlığa sürükleyeceği için.
İmsakla başlayan oruç o günün akşamında iftarla son bulmalı. O günün akşamının iftarını yapmayıp, tekrar geri geceden imsakını da yapmayıp, ta diğer gün iftarda orucunu açan kişi de bu kerahiyete düşecektir. Sav-ı visalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine yasaklamıştır. Ve kurihe savmud dehr. Bir meselede şu ki ömür boyu oruç tutmakta mekruhtur. Kişiyi zafiyete, bıkkınlığa, pişmanlığa iteleyeceği için. Bir insan ben ömür boyu oruç tutacağım. Bayramlarda da, cumada da, cumarteside de, mehrecan günü de, Nevruz günü de hiçbirini tanımaksızın ömür boyu asla ve kat'a herhangi bir günü atlamadan oruç tutacağım diyen kişiye de İslam'da cevaz yok. Biz kendi gönlümüze göre, kendi düşünce ve fikrimize göre ibadet üretemeyiz. Bizim itibar ettiğimiz kitaplarımız var. Bizim itibar ettiğimiz alimlerimiz var. Bizim itibar ettiğimiz bir yolumuz var. Bu yol ehli sünnet ve cemaatin ulemaları olan dört mezhebin kurucusu, dört mezhebin temsilcisi Hanefi, Şafii, Hanbeli ve Maliki mezhepleridir. Biz bunlara ittiba etmek zorundayız. Biz bunların ayrıştırdığı yoldan gitmek zorundayız. Kendimize göre ayrı yollar açarsak inanın ya bataklığa saplanırız ya da şiddetli bir sele kapılırız. Biz bu mezhepleri takip etmek zorundayız. Biz bu ulemalara itibar etmek zorundayız. O yüzden kardeşlerim, ömür boyu oruç tutmakta dinimizce nehyedilmiştir. Burada bir meseleyi arz etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki geride de söylediğimiz gibi vacip oruçlar var. Neydir onlar? Nezrettiği, insanın nezrettiği, adadığı oruç. Onu farz olarak kabul etmişti ama bu vacip olarak da geçiyor. Bir kişi ömür boyu oruç tutacağını adar ise, nezreder ise bu kişi ne yapmalı? Cevap, o kişi ömür boyu oruç tutmamalı.
Peki adak yaptı, ömür boyu oruç tutacağını nezretti. Adakların da yerine getirilmesi farzdır. Aksi halde mesul ve günahkar olacaktır. İşte bu noktada fukahalar şöyle demiştir. O kişi ömür boyu oruç tutmayıp normal üstüne farz olan oruçları tutar ve diğer günlerde orucu tutmayıp Allahu Teala'ya tövbe edip istiğfar eder. İnşallah günahları o adağından dolayı işlemiş olduğu günahı af olunur buyurmuşlardır. Arz ettiğim gibi bizler İslam'ın yolundan gitmek zorundayız. Bizler müçtehit imamların çizgisinden yürümek zorundayız. Bizler onlara bağlıyız. Bizler onların yollarının yolcusuyuz. Rabbim inşallah cümlemizi salihlerin yolundan gidenlerden eylesin. Allahu Teala hak dinden, hakikatten, güzellikten, sıhhat ve selametten bizleri ayırmasın diyorum inşallah. Dersimize bugün burada son veriyoruz. Yarın buluşmak ümidiyle. Aqulu kavli haza estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alamin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.